Celladıma gülümserken çektirdiğim son resmin arkasındaki satırlar. Ben İsmet Özel, şair, 40 yaşında. Her şey ben yaşarken oldu, bunu bilsin insanlar. Ben yaşarken koptu tufan, ben yaşarken yeni baştan yaratıldı kainat. Her şeyi gördüğüm için rahat. Gök yarıldı, çamura can verildi. Linç edilmem için artık bütün deliller elde. Kazandım nefretini fahişelerin, lanet ediyor bana bakireler de. Sözlerim var, köprüleri geçirmez. Kimseyi ateşten korumaz kelimelerim. Kılıçsızım, saygım kalmadı buğday saplarına. Uçtum ama uçuşum radarlarla izlendi. Gayret ettim ve sövdüm. Bu da geçti polis kayıtlarına. Haytanın biriyim ben. Bunu bilsin insanlar. Ruhumun peşindedir zaptiyeler ve maliye. Kara ruhlu der bana. Görevini aksatmayan kim varsa. Laboratuvarda çalışanlara sorarsanız ruhum sahte. Evi Nepal'de kalmış Slovakyalı salyangozdur ruhum sınıfları doğrudan geçip gerçekleri gören gençlerin gözünde. Ama kim bilen doğrusu? Hatta ben, kıyı bucak kaçıran ben ruhumu sanki ne anlıyorum? Ola ki şeytana satacak kadar bile bende ondan yok. Telaş içinde kendime bir devlet sırrı beğeniyorum. Çünkü bu ruhum olmasa da saklanacak bir şeydir. Devlet sırrı ile birlikte insanın sinematografik bir hayatı olabilir. O kibar çevrelerden dizli batakhanelere, yolculuklar, lokantalar, kır gezmeleri ve sonunda estetik bir idam belki. Evet evet, ruhu olmak bütün bunları sağlayamaz insana. Doğruysa bu yargı, bu sonuç, bu çıkarsama. Neden peki her şeyi bulandırıyor ertelenen bir konferans, geç kalkan bir otobüs? Milli şefin treni niçin de yaz? Ruslar neden yürüyorlar Berlin'e? Ne saçma, ne budalaca dört İncil'den Yuhanna'yı tercih edişim diye. Ben oysa herkes gibi. herkes ortasında. Burada, bu istasyonda, bu siyah, paltolu casusun eşliğinde. En okunaklı çehremle bekliyorum. Oyundan çıkmıyorum. Korkuyorum sıram geçer, biletim yanar diye. Önümde bir milyon açar ya. Bir sürü çarkı felek. Gergin, çenekli cesetleriyle... Önümde binlerce çiçek. Korkuyorum sıra sende. Sen de başla ve bitir diyecek. Yo hayır yapamaz. Yapmasın bana dünya söyleyin. Aynada iskeletini görmeye kadar varan kaç? Kaç kişi var şu Gelin bir pazarlık yapalım sizi de ey insanlar. Bana kötü, bana terk ettiğiniz düşünceleri verin. O vazgeçtiğiniz günler, eski yanlışlarınız. Ah ne aptalmışım dediğiniz zamanlar onları verin yakınmalarınızı artık bilmeye değer bulmadığımız şakalar ben açtım onları dediğiniz ne var senin? bunda üzecek ne var dediğiniz neyse onlar boşa çıkmış çabalar bozuk niyetleriniz içinizde kırık kökü yok suyu verin bana verin tam işlediğiniz suçları verin bedelinde biliyorum size çek yazmam yakışık almaz bunca kaybolmuş alan parayla ölçülür mü ya? Bakın ben birçok rahat maalesef bir ilginç ödeme yolları bulabilen bir Üstüme yoktur öyle bir hususunda. Sözün gelişi üyesi olduğunuz dernek toplantısında bir söyleme ne dersiniz? Bir söylerim. büyük insanlık ideali hakkında. Yahut adınıza bir çekiliş düzenleyebilirim. Kazanana vertigolar, mustaciler, kara sevdalar çıkar. Yapılsın adil pazarlık. Yapılsın yapılacaksa. İşte koydum işlemeyi düşündüğüm suçları sizin geçmiş hatalarınız karşısına. Ne yapsam döl saçan her rüzgarın vebası bende kalacak. Varsın bende biriksin durgun suyun sayhası. Yumuşatmayı bilen ateş, öğüt sahibi toprak, nasıl olsa geri verecek benim kılıcımı